Esselamu aleyküm sevgili çocuklar. Besmele ile başlayalım sözümüze. Çünkü o en güzel kelime. Bereket gelir dilimize, gönlümüze. Melekler de çok sevinir bu söze diyerek yine yeni bir masalla karşınızdayız. Bugün masalımıza isterseniz bir bilmeceyle başlayalım mı? Hazır mısınız? Bilmecemiz şöyle. Peygamberimizi gördüler. Ona iman ettiler. Arkadaşı oldular. Gökteki yıldız gibiler. Acaba bunlar kimler? Evet, siz bir taraftan bilmecemizin cevabını düşünün. Biz de masalımıza başlayalım. Bugünkü masalımızın ismi Tilki ve Küçük Tavşan. Bir varmış bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanda mutlu bir şekilde yaşayan küçük bir tavşan varmış. Adı Minik Pofuduk'muş. Minik Pofuduk çok meraklı, neşeli ve herkesle konuşmayı seven bir tavşancıkmış. Bir gün annesi ona demiş ki, "Tatlım, ormanda herkes senin arkadaşın olmayabilir. Bazı hayvanlar çok tatlı görünse de bazen iyi niyetli olmayabilirler. Eğer biri sana garip teklifler yaparsa hemen bana haber ver, olur mu?" demiş. Minik Pofuduk başını sallamış ama bu sözleri pek de önemsememiş. Günler geçmiş. Bir sabah Minik Pofuduk çiçek toplamak için ormanda zıplarken karşısına çok kibar bir tilki çıkmış. Tilkinin kürkü ışıl ışıl parlıyormuş ve yüzünde kocaman bir gülümseme varmış. "Merhaba küçük tavşan," demiş tilki. "Ben ormandaki en iyi kek ustasıyım. Harika havuçlu kekler yaptım. İstersen seni gizli kulübeme götüreyim. Orada bol bol yiyebilirsin." Minik Pofuduk'un karnı açmış ve havuçlu kekleri de çok severmiş. Ama birden annesinin sözleri aklına gelmiş. Tatlı görünse de herkes iyi niyetli olmayabilir yavrum. Tilkiye sormuş bizim minik Pofuduk. Ama neden kekleri burada yemiyoruz? Kulübene gitmek yerine annemi çağırayım, o da bizimle birlikte gelebilir. Tilkinin yüzündeki gülümseme bir anda solmuş. Annene gerek yok. Bu özel bir sürpriz," diye söylenmiş.
Minik Pofuduk içindeki sesi, vicdanını dinleyerek geri adım atmış ve hızla ormandan annesinin yanına koşmuş. Annesine her şeyi anlatmış. Annesi onu kucaklamış ve demiş ki, aferin sana tatlım. Biri seni bir yere götürmeye çalıştığında veya bir sırrı saklamanı istediğinde hep içindeki sesi, vicdanını dinlemelisin. Evden çıkarken her zaman besmele çekip çıkmalısın. Kendini korumayı bildiğin için, annenin sözünü dinlediğin için seninle gurur duyuyorum. O günden sonra minik Pofuduk yeni biriyle tanıştığında içinin sesini, annesinin sözlerini dinlemeyi ve önce güvendiği bir büyüğüne danışmayı hiç ama hiç unutmamış diyelim. Masalımızı burada bitirelim. Şimdi de bilmecemizin cevabını açıklama zamanı. Evet, bilmecemizi tekrar hatırlayalım mı? Neydi bilmecemiz? Peygamberimizi gördüler, ona iman ettiler. Arkadaşı oldular, gökteki yıldız gibiler. Acaba bunlar kimler? Evet, Peygamber Efendimizin arkadaşlarının ismine sahabe diyoruz sevgili çocuklar. Evet, bilmecemizin cevabı sahabe. Peygamber Efendimiz kendi sahabeler hakkında şöyle bir hadis buyurmuş. Benim sahabem gökteki yıldız gibidir. Hangisine tutunursanız kurtuluşa erersiniz. Evet, biz de aklımızda olsun annelerimizden, büyüklerimizden, ailemizden sizlere sahabe efendilerimizin hayatlarını okumalarını isteyebilirsiniz. Ben de kanalımda böyle sahabe efendilerimizden ara ara onların hayatlarını anlatan masallar yükledim. Gene de yüklemeye devam edeceğim, tamam mı?
Şimdi de güzel bir duayla masalımızı bitirelim. Hadi bakalım ellerimizi açalım.
Allah'ım Rabsin, alemleri koruyan gözetensin. Beni de koru bu isminle, ailem ve tüm sevdiklerimle diyerek başka masallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.